Heh. Gördü.
Sen Gülru'nun ablasısın.
Kal geldi.
Yok be ya, ne kal gelecek ona. Görmüyor musun sen sarı fırtınayı? Kal gelir mi ona?
Kime bakıyordu öyle şeytan görmüş gibi?
Aman şeytan görmek istiyorsa aynaya baksın o.
Kendine gel. Kendine gel Gülfem. Aklından bile geçirme. Acaba mı bile deme. Hayır, sormayacaksın. Sormayacaksın bile bu. Bir bundan sayıklaması sadece. Hepsi bu. Daha fazlası olamaz. Deli saçması. Peşine düşebileceğim bir şey değil.
İyi misin Gülfem? Onu strese sokup bebeğin sağlığını tehlikeye atmak istemiyorum.
Evet, haklısın.
Doğuma kadar bekleyeceğim. Onu sıkacak bir şey yapamam Gülfem. Bunun ne anlama geldiğini biliyorsun değil mi?
Tabii. Tabii.
Neyin var senin?
Benim sadece biraz kafam dağınık.
Ya farkındayım evet, kafan dağınık. Sabahtan beri konuşuyorum ve beni anladığından bile emin değilim.
Bak, seni gayet iyi dinledim ve anladım. Gülru'nun sağlığından endişelisin.
Bebeğin demek istedin galiba.
Bu yüzden de bebeğin Sipahi soyadıyla doğmasını göze alıyorsun.
Böyle bir şeyin benim için ne kadar ağır olduğunu bir bilsen.
Gülru'yu ikna etmenin bir yolu olmadığına göre Ömer, sanırım elimiz kolumuz bağlı.
Beklemek zorundayım. Doğuma kadar bekleyeceğim. O bebek Sipahi soyadıyla doğsa bile o bana ait. Ondan asla vazgeçmem.
Tabii ki vazgeçmeyeceksin.
Gülfem ne oluyor? Senin neyin var ya? Hı?
Ben...
Sen dağılmışsın. Ne dediğini bile anlamıyorum ben senin.
Merhaba. Aradığın için çok teşekkürler. Senin için zor bir gün olmalı.
O tuhaf anı beraber yaşamasaydık mesajına geri dönmezdim. Ama sanırım konuşmak istiyorsun.
Evet. Eğer senin için de uygunsa en kısa zamanda.
Evden çıkabilecek enerjim yok. Eğer istiyorsan yarım saat içinde buraya gel.
Uygunum, gayet uygunum. Görüşürüz. Sanırım benim kalkmam lazım.
Tibet Yalçın için mi?
İş.
İş yüzünden mi bu kadar dağınık senin kafan? Bence özel bir durum var.
Pardon Ömer. Sana özel hayatımla ilgili bir açıklama mı yapmak zorundayım?
Zorunda değilsin tabii. Merak etme, böyle bir şey de istemiyorum. Ama çok tuhaf görünüyorsun Gülfem, şu haline bir bak. Her neyse. Arkadaşına git, belki iyi gelir sana.
Senin Tibet Yalçın'la ilgili özel bir sorunun mu var? Neyse dur. Duymak bile istemiyorum. Sakin Gülfem. Daha sakin. Merhaba.
Çok hızlısın.
Her zaman.
Girsene.
Tekrar başın sağ olsun.
Teşekkürler.
Böyle bir günde beni görmeyi kabul ettiğin için teşekkür ederim.
Münevver Hanım'la olan yakınlığınızdan habersizdim. Ve hatta hala tam olarak ne boyutta olduğunu kestiremiyorum. Ama dünkü haline ve cenaze ilanına bakılırsa
Evet. Tahmin ettiğin gibi çok yakındık.
sıra dışı. Affedersin yani benim için beklenmedik bir tesadüf oldu. Yani aslına bakarsan son nefesinde beni yanına çağırmasını hiç beklemiyordum. Senin o tuhaf, akıl almaz lafları duymanı da.
Gülfem, sanırım buraya duyduklarımla ilgili susmamı rica etmeye geldin ama bunu söylemene bile gerek yok.
Evet haklısın. Ama eksiğin var. Ben buraya Münevver Hanım'ın böyle bir şeyi neden düşündüğünü, böyle bir çılgınlığı nasıl yapabildiğini anlamaya geldim.
Yani ne duyduysan beraber duyduk Gülfem. İnan bana hiç tanımadığım birinin bu kadar özel bir durumuna şahit olmak istemezdim ama...
Bir dakika, bir dakika. <laughs> Sanırım burada korkunç bir yanlış anlama var. Evet, acın büyük. Şu an pek sağlıklı düşünemiyorsun. Ben bu konuşmayı yapmak için biraz acele etmiş olabilirim. Sen kendine gelmişken bu konuşmayı yapmalıydım belki ama...
Kendine gelmesi gereken bence sensin Gülfem. Evet, benim acım büyük. Ama sen de duyduklarından ötürü pek sağlıklı görünmüyorsun.
Ben buraya Münevver Hanım'ın söylediklerine inandığım için gelmedim Tibet. Ben bunları nasıl söyleyebildiğini anlamaya geldim. Evet, senin için zor olduğunu biliyorum ama... <sighs> Yani bir çeşit hastalığı olmalı. Bunama falan mı geçiriyordu? Yoksa ailemle kapayamadığı bir hesap mı var? Ha, bana hiç yardımcı olmuyorsun. Bir çeşit hastalığı olmalı. Ne bileyim bunama, akıl karışıklığı, Alzheimer ya da başka bir şey. Aksi halde böyle bir iddiası olması mümkün değil.
Bak Gülfem, tekrar söylüyorum. Ne duyduysak beraber duyduk. Münevver annem bir şey iddia etmedi. İtiraf etti.
Ya sen nasıl bir adamsın? Benim hayatım hakkında benden daha çok şey bildiğini iddia eden yaşlı bir kadının saçmalıklarını nasıl savunabiliyorsun?
Münevver annem bunamamıştı. Akıl sağlığı gayet yerindeydi. Psikolojik herhangi bir problemi de yoktu. Ayrıca sana da ailene de düşman değildi. Bak, senin karmaşık aile ilişkilerin beni hiç ilgilendirmiyor. O gün duydum, bugün unuttum. Ben senin arkandan konuşacak ya da magazine falan düşürecek biri de değilim. Ama bana sorarsan eğer, ben senin yerinde olsaydım söylediklerini ciddiye alırdım ve gerçekte kim olduğumu öğrenmek isterdim.
Gerçekte kim olduğumu öğrenmeliymişim. Bu ne küstahlık ya. Bu ne manasız bir laf. Buraya hiç gelmemeliydim.
Ha, bu arada sen benim yerimde değilsin. Ve ben kim olduğumu çok iyi biliyorum.
Bol şans Gülfem.
Ben kim olduğumu çok iyi biliyorum. Ben Gülfem Sipahi'yim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.